on üç Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü Kapadokya Balon Festivali'ndeyiz. Kapadokya Kültür Yolu Festivalleri kapsamında Kapadokya ayağında, daha doğrusu serinin ilk şeyi Kapadokya'da. Serinin ilk festivali. Kapadokya'da manzaramız bu. Göreme Festival alanının arkasındaki kayanın oradayız. Buradan hem timelapse çekimi yapıyoruz. Şarjımız yettiği kadar derken şarjımız bitmiş olabilir. Ya nasip. Balonlar henüz kalkmadı. Saat altıda dediler. altı buçuğu falan buldu. Şurada inen klasik balon görüyoruz. Bugün farklı olarak fil balonumuz var. Arkasında yeni bir tane daha var ama balığa benziyor sanki. Şu e, bordo mavi beyaz gibi gözüken var ya, o sanırım e, balık gibi bir şey. Onun dışında şu başka şekilli balonlar, şekilli balonlar. Yani geçen sene daha zengindi şekil açısından sanki. Bu sene o kadar da zengin değil. Manzara bu şekil. Tam bu esnada diğer klasik balonlar da olmuş olsa daha güzel olacaktı ama işte ne yapacaksın? Nasip. Festival balonlarının gecikmesinin bir sebebi hem hava hem insanların sayısının artmasını beklemeleri. Bu şekilde. Bizim favorimiz ilk gün şu gözleri gülen balondu. Pembesi çok tatlıydı. Tabii e, iki gün içerisinde yat kalk yat kalk kirlendi, tozlandı. Türk bayrağımız bu sefer yan döndü. Keşke dik dönse daha güzel olurdu. Hem kameramızın açısından iyi olurdu. Şu Obelix tam sırtını dönmüş gözüküyor. Obelix. Dondurma balonu gene çok tatsız. Allah'tan güneş vuruyor da şu Teknofest çok geç kaldı. Teknofest genelde ilk kalkanlar oradan oluyordu. Daha önceki festivallerde de ilk kalktığı zaman timelapse'de roket gibi kalkmış oluyordu. Şu arkadaki şey de güzelmiş ha. B Y O B Y O B Y O B ile başlayan hangi ilçe? Belçika mı acaba? Ama maşallah çok güzel. Sanki en büyük balonlardan iki tanesi şunlar. Kardeş kardeş kalktılar da klasik balon yalnız ama Türk balonu değil yani. Plakası farklı. Rengi güzel. Neredeyse hepsi kalktığına göre ben bir drone daha kaldırabilirim sanki buradan. Evet arkadaşlar, manzaramız bu şekil. Aşağıda aşağıda he, desenleri aynı ama bak kafa kafaya tokuştular.
Desenleri aynı.
Şurada bir at turumuz var. Gençler manzaraya karşı at turu yapıyorlar. At turu, A T V turu, balon turu, gün batımı turu, resim turu, yemek turu. Turlar çeşit çeşit Kapadokya'da. Evet, şu birazdan ayrılırlar büyük ihtimalle. Ben bir drone'a geçeyim ya. Evet arkadaşlar, drone videomuzda ilerleyen zamanlarda nasip olursa peyderpey kanalımızda olur inşallah. Ve Türk bayrağı bize doğru dönüşünü yapıyor. İnşallah timelapse çekimi için şarjımız yeter. Manzara güzel, hava güzel, açıklık güzel, ferahlık güzel. Yazın sıcağında hava sıcaklığı otuz beş kırk bir derece civarında gezecek derken sabahın serinliğinde yirmi derecede güzel bir açı. Evet, şu şeyler gitgide yavaş yavaş ayrıldılar herhalde. <laughs> İki tane büyük. Evet, şurası da balık büyük ihtimal ya.
Yer
Yel değirmeni bu şekilde değildi de. Balık sanki ya. Bak şurada kanatları falan var sanki. Şey, e, kuluçka gibi bir şeyler var. Aa, bu ilk balon kalktı. Ben geçiyorum ya direksiyona, pilota. Verdim sana.